Zamanın birinde birbiriyle hiç iyi anlaşamayan iki kardeş yaşarmış. Bu kardeşler ne zaman birlikte bir iş yapacak olsalar sürekli kavga ederlermiş.
Ya yapmasana ya. Sen çok gıcıksın ya.
Sen daha çok gıcıksın.
Hayır, sen daha çok gıcıksın.
Sen daha gıcıksın.
Hayır, sensin.
Bu kardeşlerin babaları oğullarının birbiriyle kavga etmesinden hiç hoşlanmazmış. İki oğlunun da birbirini sevip birlik olmasını çok istermiş. Bu yüzden babaları bu iki kardeş bir daha kavga etmesin diye iki kardeşi yanına çağırmış.
Ah çocuklar, ne olacak sizin bu haliniz? Sürekli kavga ediyorsunuz. Siz kardeşsiniz, kavga etmeyin. Bir gün birbirinize çok ihtiyacınız olacak. Eğer birlik olursanız karşınızda hiç kimse duramaz. Bunu asla unutmayın.
Tamam babacığım, sen hiç merak etme. Biz bundan sonra hiç kavga etmeyiz.
Merak etme babacığım, ben kardeşimle hiç kavga etmem.
Evet, ben de hiç etmem.
Ben de hiç etmem.
Asıl ben etmem.
Ben etmem.
Hayır, ben etmem.
Çocuklar hala kavga ediyorsunuz önümde ya. Size diyorum ki birlikte olursanız önünüzde hiç kimse duramaz. Birlikten kuvvet doğar. Bana söz verin şimdi. Bir daha asla kavga etmeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam babişko, sen hiç merak etme. Biz bundan sonra hiç kavga etmeyeceğiz. Sana söz veriyoruz.
Evet baba, hem bir şey olursa, bir sorun olursa üstesinden birlikte geliriz. Ne de olsa biz kardeşiz değil mi?
Evet, kardeşiz değil mi?
Kardeş, kardeşe bak sen.
Kardeşe bak.
Kardeşe bak.
Deyip kaldıkları yerden kavga ederek içeriye doğru gitmiş iki kardeş. Günlerden bir gün iki kardeş dışarıda her zamanki gibi kavga ederken bir çığlık sesi duymuşlar.
Mert, bu ses ne ya?
Ben de bilmiyorum. Bu ses ne ya?
Ay, bir kız çığlık atıyor sanki.
Evet, bir kız çığlık atıyor, ben de korkuyorum.
Bilmiyorum ya, nereden geliyor bu ses peki?
Şu taraftan geliyor.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip bakalım mı?
Gitmeyelim Mert, korkuyorum ben.
Hay gidelim.
Ay, tamam.
Çığlık sesini merak eden iki kardeş sesin geldiği yöne doğru gitmeye başlamışlar. Sesin geldiği yöne doğru giderken bir yaşlı kadının çığlık atarak onlara doğru koştuğunu görmüşler. Bu yaşlı kadın sanki bir şeyden kaçıyor gibiymiş.
İmdat! Yardım edin!
Ya teyzeciğim ne oldu ya, bizi korkutuyorsun bak.
Evet teyzeciğim, ne oldu? Anlatsana.
Canavar! Canavarlar yaşadığım köyü bastı. Her şeyi yıkıp paramparça ettiler.
Ne?
Ne? Canavar mı?
Canavar mı?
Tamam teyzeciğim, sen hiç korkma. Biz sana yardım edeceğiz, tamam mı?
Ne yardım etmesi Mert, canavarlardan bahsediyor.
Ha?
Eve gidelim çabuk.
Hayır, canavarlardan bahsediyorsa nereye gidiyoruz? Ona yardım edelim.
Hayır yardım etmeyelim, ben babamı özledim, babamın yanına gidelim.
Yoksa sen korkuyor musun?
Hiç de bile korkmam ben hiçbir şeyden.
Ey, korkuyorsun işte.
Korkmuyorum ben.
O zaman korkmuyorsan niye eve gidelim diyorsun?
Çünkü canavarlardan bahsediyor, ben korkmuyorum, tamam mı?
Korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Korkuyorsun.
Sensin korkak.
Kavga etmeyin çocuklar. İkiniz de bana yardım edebilirsiniz değil mi?
Ederiz teyzeciğim.
Hayır hiç de bile edemeyiz valla.
Korkaksın işte, korkak korkak.
Hiç korkak falan değilim. Ederim teyzeciğim, nerede bana yerini söyle yeter ki.
Çocuklar, canavardan kaçıyorken cüzdanımı düşürdüm. İçinde emekli maaşım vardı. Onu bana getirebilir misiniz?
Ne? Canavardan kaçarken mi?
Aa bak, sen korkaksın işte.
Ya hiç de bile korkunç falan değilim.
Korkak tavuk.
Ha, en önden ben gideceğim, tamam mı?
Korkak tavuk. Aa, beni yalnız bırakma.
Bunun üzerine iki kardeş korka korka yola koyulmuşlar. Yaşlı teyzenin bahsettiği yere varınca birlikte yaşlı teyzenin cüzdanını aramaya başlamışlar. Aramışlar, taramışlar. Her yeri didik didik etmişler ve sonunda cüzdanı bulmuşlar.
Mehmet bana yardım et, taş kalkmıyor.
Bana ne ya? Yardım etmeye meraklı olan sen değil misin? O zaman sen kaldır.
Ya kaldıramıyorum diyorum. O zaman sen kaldır, bekleyeceğim ben bunu.
Ya hayır ben kaldırmayacağım, sen kaldır.
Tamam, canavar buraya gelsin, seni yesin, bekleyeceğim.
Canavar mı? Tamam tamam hemen kaldırıyorum Mert.
Kaldır bakayım.
Ya Mert bu kalkmıyor ya. Hadi gidelim buradan artık ya. Canavarlar bizi yiyecek yoksa.
Hadi Gel birlikte deneyelim.
Hadi
Aman be, tamam tamam, hadi alalım şunu da gidelim artık, canavar gelebilir her an.
İyi hadi tamam, kaldıralım şunu.
Hadi bak şimdi 3'ten geriye saydığım zaman kaldıracağız, tamam mı?
Hadi. Tamam hadi o zaman 2, 1, aha, gördün mü?
3, 2, 1 kaldır.
Kaldırabildik.
Cüzdanı bulan iki kardeş hemen cüzdanı yaşlı teyzeye vermek üzere yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Yaşlı teyzenin yanına varınca yaşlı teyzeye şöyle demişler.
Teyzeciğim cüzdanını ben buldum. Al.
Hayır teyzeciğim, işte bile ben buldum ya, taşı ben kaldırdım.
Hayır ben kaldırdım.
Hayır ben kaldırdım ya.
Unuttun mu, ben kaldırırken sen aldın.
Hayır ben buldum ve ben getirdim teyzeye.
Hayır ben getirdim teyze, bu yalan söylüyor.
Ya sen yalancısın.
Hayır sen yalancısın.
Ya sen yalancısın.
Hayır sen yalancısın.
Ben hiç yalan söylemem, tamam mı?
Hayır ben de hiç söylemem.
Hanginizin bulduğunun ne önemi var çocuklar? Hadi bana cüzdanımı verin.
Tamam verelim teyzeciğim, ben vereceğim.
Al teyzeciğim, ben vereceğim ya.
Hayır ben vereceğim.
Ya ben vereceğim teyze. Ya bıraksana.
Aa, tamam sen ver ya.
Al teyzeciğim al.
Oo.
Bak ben verdim. Oh.
Teşekkür ederim yavrularım. Siz gerçekten o canavarın yanına mı gitmek istiyorsunuz?
Evet teyzeciğim, gerçekten gitmek istiyorsun.
Peki hala söyleyeyim. Şu yolu görüyor musunuz? O canavar şu yolun aşağısında.
Tamam teyzeciğim, biz şimdi gidip de canavarı kardeşimle birlikte halledeceğiz. Hadi gel kardeşim.
Teyzeciğim bu hiçbir şey halledemez biliyor musun? Ben korkusun Mehmet'im. Ben halledeceğim, tamam mı?
Oğlum durun. Şunu unutmayın. Sadece birlikte çalışarak onu alt edebilirsiniz. Başka şekilde alt edemezsiniz.
Bunun üzerine iki kardeş bu duydukları korkunç canavarı alt etmek için yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Canavarın yaşadığı yere varınca karşılarında Karton Cat'i görmüşler. Bunu gören kardeşler Karton Cat'ten çok korkmuşlar.
Karton Cat burada.
Allah kaç kaç. Allah, bu canavar dedikleri karton ketmiş arkadaş.
Evet, evet onlar bilmiyormuş kim olduğunu.
Evet yaşlı teyze niye bize söylemedi ki karton ket olduğunu?
Aynen, en baş söyleseydi ona göre önlem alırdık.
Ah. Tamam ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Kediler neyden korkar söyle bana.
Bilmem, köpekten korkar.
Aynen köpekten korkar. O zaman köpek kılığına girmemiz lazım. Köpek kılığına giremeyeceğimize göre.
O iş yatar Mert. Bu sopayla döveceğiz onu.
Hayır o sopayla iş işe yaramaz. Ne yapacağız bu?
Daha büyük sopa bulurum o zaman.
Senin planın işe yaramaz.
Hayır senin planın işe yaramaz. Benim planım işe yarar.
Hayır benim planım işe yarayacak.
Hadi bakalım görelim.
Tamam önce ben deneyeceğim. Bak bakalım.
Ha, dene bakalım. Sanki yarayacak işe.
Bunun üzerine Mert Karton Cat'in yanına gitmeye karar vermiş. Hemen bir köşeye geçip planını uygulamaya başlamış.
Ay şu karton kete bak. Neyse benimki planım kesinlikle işe yarayacak. Şimdi şuradan hemen köpek sesi açalım. Ha köpek sesi. Ha, şimdi karton ket görürsün gününü. Bakalım korkacak mısın? Ama neyin bu hiç etkilenmedi. Eyvah başarısız oldum. Eyvah beni görürse şimdi ne yapacağım? Hemen Mehmet'in yanına kaçayım. Ay ay Mehmet planım başarısız oldu ya.
Tabii başarısı olur. Ben sana söylemiştim ama.
Hayır bir keresinde korkardı da korkmadı. O çok büyükmüş.
He he, çok korkar. Köpek sesinden hangi kedi korkar?
<laughs> Korkarlar, hepsi korkar.
Hiç de korkmaz valla.
Ha.
Şimdi sen görürsün gününü. Ben oradaki senin saklandığın yerde hortum var. Onu alacağım, onu da saldıracağım ona.
Mehmet saçmalama ya. Neyse onu izleyeyim bari, ne yapacağım bakayım.
Mehmet Mert'le dalga geçtikten sonra hemen planını uygulamak üzere hortumun başına geçmiş. Hemen hortumu yerden alıp Karton Cat'e şöyle demiş.
Hey karton ket, beni duyuyor musun? Bu hortumu görüyor musun? Bu hortumla seni çok fena döverim, tamam mı? Niye insanları korkutuyorsun ya? Senin kimseyi korkutmaya hakkın yok, tamam mı? Gel buraya, seni parçalayacağım şimdi. Bu hortumla seni döveceğim. Allah!
Bu plan hiçbir işe yaramadı Mert. Eyvah, cartoon cat geliyor. Aa! Mert, plan başarısız oldu. Hiç işe yaramadı.
Sessiz ol, canavar bizi duyacak. Sessiz ol. Tamam kardeşim. Bak senin de planın başarısız oldu, benim de planım başarısız oldu. O zaman birlikte çalışmalıyız, tamam mı?
Heh. Nasıl yani?
Yani birlikte hareket edeceğiz. Hadi gel kardeşim, birlikte çalışalım. Ne dersin?
Hadi birlikte çalışalım.
O zaman hadi kardeş gücü. Hadi gidelim.
Kardeş gücü hadi.
Bunun üzerine birlik olan kardeşler karton ketin üstüne cesur adımlar ile yürümeye başlamışlar.
Hey cartoon cat!
Biz kimiz biliyor musun?
Senin sonunu getirecek olan iki kardeşiz. O halde kardeşim hazır mısın?
Evet. Hazırım.
O zaman hadi basıyorum. Bastım. Saldır kardeşim.
Hurra!
Hurra! Aa, kardeşim bu bayıldı.
Evet bayıldık kardeşim. Başardık çak.
Evet başardık çak.
Evet.
Demek ki kardeşim birlikten kuvvet doğarmış.
Aynen. Birlikten kuvvet doğar.
Evet o zaman bundan sonra seninle bir iyi anlaşalım, olur mu?
İkimiz. Evet iyi anlaşalım ya. Niye kavga ediyormuşuz ki?
Tamam güzel kardeşim.
Boşuna kavga ediyormuşuz.
Aynen gel hadi kardeşim gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
İki kardeş eve doğru giderken yolda babalarını görmüşler. Babalarına başlarından geçen her şeyi anlatmışlar. Bunun üzerine de babaları iki kardeşe şöyle demiş.
Aferin size çocuklar. İşte benim dediğim yere geldik şimdi, gördünüz mü? Demek tek tek yapamadığınız şeyleri birlik olup yapabildiniz. Ben size zaten en başında demiştim. Birlik olarak bu dünyada yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Çok haklısın babacığım. Biz kardeşimle birlik olunca tüm sorunların üstesinden geliyormuşuz.
Aynen baba, her şeyi çözdük biz.
Aynen çak kardeşim.
Çak kardeşim.
Hadi gel evimize gidelim.
Hadi gidelim evimize.
Hadi görüşürüz babacığım.
Bundan sonra bu iki kardeş bir daha hiç kavga etmemiş ve sonsuza kadar mutlu mesut yaşamışlar.